Çocuklara izletiyorlar, tamam mı? Diyorlar ki bu çocuk çok çalıştı, öğretmen övdü. Sana şimdi soracağım. Çok çalışan bu çocuk ne kadar zekidir? dört, beş, altı, yedi, sekiz yaşlarında çocuklar diyor ki çok çalışan çok zekidir diyor. dokuzdan sonra olay değişiyor. Çok çalışan zeki olmadığı için çalışıyordur diyor. Ve değişiyor. Burada bir yaş dokuzla, tabii araştırmalar dokuzla on bir, sekizle on bir arasında bir kırılma oluyor. Çocuklar zekiler çalışkandır. Pozitif ilişki ama dokuzdan sonra ortalamada diyorum. Hala düşünenler de var. Değişiyor. Bir insan zeki ise çalışmak zorunda değildir. Çalışıyorsa zeki olmadığı içindir düşüncesi gelişiyor. İşte ben de size on üzerinden doksan aldınız çalışarak dediğimde sen bunu çalışarak yaptın, zekanla yapmadın mesajını veriyorum. Sen de bunu zekanla yaptın. Bu çocuklar ha öğretmen beni zeki görüyor diyor. Onun için on bir yaşından sonra çalışmaya vurgu yaparsanız çocuğa düşük beceri mesajı da verebilirsiniz. Aslında olayın özü ne biliyor musunuz? İnsanlar yetenekli olduğu alanlarda çok çalışmalı. Ama bizim eğitim sisteminde yetenekli alanlarımızı bilmediğimiz için sıkıntı oluyor. Peki şimdi ne yapacağız? Bir, başarıyı bir çalışmaya bağlayacağız. Emeğe bağlayacağız. Tamam mı? Bir, emeğe bağlayacağız. Emeğe bağladığımızda biraz önce söylediğim risk ortaya çıkıyor. Doğru mu? Onu nasıl düzelteceğiz? Çocuğa şu düşünceyi vereceğiz. dokuz yaşından sonra değişiyordu ya. Değişmiş mi değişmemiş mi diye çocuğumuza sohbet edeceğiz. Diyeceğiz ki oğlum gel, gel. Sana bir soru soruyorum. Bir insan çok çalışıyorsa bu zeki olmadığı için midir? Evet diyorsa sıkıntı. Peki bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir mi? Hayır. Çalışkansa zeki olmadığı içindir. Zeki ise çalışmasına gerek yoktur diyorsa sıkıntı. O çocuk üstün başarıya ulaşamaz. O zaman çocuğumuza şunu diyeceğiz. Bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir. Mesela Mozart altı yaşında üç bin beş yüz saat pratik yapmış. Da Vinci, Shakespeare, Newton teorisini yirmi bir yılda oluşturmuş. Darwin yirmi bir yılda oluşturmuş. Shakespeare'in sayısız eserleri var. Ee, hepsi yetenekli alanında çok çalışarak, değil mi? Bunu başarmış ve hangi düşünce kalıbına sahip? Bir insan hem yetenekli hem çalışkan olabilir. Bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir. O zaman iki tane çözüm söyledim. Bir ne? Başarıyı çalışmaya bağlıyoruz. İki ne? Çalışkan olman senin zeki olmadığın anlamına gelmez. Pozitif ilişkiyi anlatıyoruz. Bir insan hem zeki hem çalışkan olur. Çocuğumuza bunu veriyoruz. Üçüncüsü, ben size sordum. Başarı neye bağlıdır diye sordum. Çalışmaya bağlıdır dediniz. Güzel. Birincisi cepte. Doğru mu? İkinci soruyu sordum.
Çalışkan insanlar zeki olmadığı için mi çalışır? Evet diyorsanız bunu düzeltmeniz lazım. Hayır dediniz. Bir insan hem zeki hem çalışkan olabilir dediniz. Bu da cepte. Güzel mi? Şimdi üçüncüye gelelim. Başarı neye bağlıdır diye sordum ben size. Başarı neye bağlıdır? Dört şeye bağlıdır. Yani daha doğrusu şöyle, insanlar başarıyı dört şeye bağlıyor. Zeki olmaya bağlıyor, çalışmaya bağlıyor, dış etkenlere bağlıyor, işin gereğine bağlıyor ya da şansa bağlıyor. Çocuk başarılı oldu. Bunu şöyle anlarsınız, çocuğunuza sorarsınız. Bir tane çocuk var, yüz aldı. Neden yüz aldı? Bazıları zeki olduğu için der. Bazıları çalıştığı için der. Bazıları sorular kolaydı der. Bazıları çok şanslıydım, o gün sorular kolay yerden geldi der. Peki çocuk ben inanmıyorum, zeki olmaya bağlı derse bu çocuğu kaybettik mi?
Zeki, kendini zeki görmüyorsa
Hayır, kendini de zeki görüyor. Bu çocuğu kaybettik mi?
evet, çalışmayı bırakacak.
Hayır. Bu çocuğu kaybetmedik. Çalışmaya bağlıyorsa sıkıntı yok. Zekiye bağlıyorsa bir yöntem daha var elinizde. Şu soruyu soracaksınız. Tamam güzel oğlum kızım sen başarıyı zeki olmaya bağlıyorsun. Tamam sıkıntı yok. Peki insan zekasını değiştirebilir mi? Hayır diyorsa kaybettiniz. Ben zekiyim. Başarı da zeki olmaya bağlıdır. Ve insanlar da zekasını değiştirebilir inancı varsa o zaman kurtulursunuz. O zaman çocuğa şunu vereceksiniz. Zekaya bağlıyorsa da zekanın değiştirilebileceğini çocuk inanacak. Buna da gelişim odaklı zihin deniliyor. Carol Dweck'in ifadesi. Değiştirilemeyeceğine inananlar da sabit zihin deniliyor. Ve bu konuda kırk yıllık araştırmalar var. Gelişim odaklı zihne sahip olanlar daha başarılılar, daha mutlular, ilişkileri daha güçlü. Çok mantıklı. Mesela biz sizle on yıllık arkadaşız. Siz bana bir tane yalan söylediniz. Ben gelişim odaklıysam ne derim biliyor musunuz? Bir şeyden çekindi, korktu, yargıladım, bana yalan söyledi derim. Sabit zihinliysem, isminiz? Uğur. Ne derim? Yalancı. Bitti abi, benim için bitti. Uğur yalancı. Ya hayal kırıklığına uğratmamak. Yalancı abi, yalan söyledi, artık bitti. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur düşüncesine inanıyorsanız büyük kayıptasınız. Bu insanlar siyah beyaz görür, değişime inanmaz, hata toleransı zayıftır, affetmekte zorlanırlar, kendilerini değiştirmekte zorlanırlar, kişiliği sabit görürler. Bu kişiler e, kendi üzerlerinde de, ilişkiler üzerlerinde de çok az çalışırlar. Neden? Değişmez ki abi. Uğur yalan söyledi, değişmez. O hayatta değişmez. Bu inanç. Peki doğru mu? Değişir mi, değişmez mi? O bizi ilgilendirmez. Benim neye inandığım önemlidir. Şöyle düşünün. Çocuğu övdüm ya, etiketledim, çocuğu etiketledim. Sen iyi bir ressamsın dedim.
Sen yardımseversin dedim. Çocuk da yapamadı. Ne demiştik biraz önce? Çöküntü yaşar demiştik değil mi? Peki o gelişim odaklı zihne sahipse, ben şimdi çöküntü yaşadım ama diyor, ben bunu değiştirebilirim. Anladınız mı? Kendini çöküntüden kurtarmanın yolunu buluyor. Neyse buluyor? Gelişim odaklı zihne sahipse. Üç tane çözümü söyledik, tamam mı? Kitapta zaten detaylı okuyacaksınız bunları. Övgüyü dörde ayırıyoruz. Kişi odaklı övgü. Çok zekisin, çok yeteneklisin, çok güzelsin. Kişi. İkincisi süreç. İyi konuştun, iyi resim çizdin, iyi koştun, iyi boyadın. Yani yaptığı eylem. Üçüncüsü ürün. O resmin çok güzel olmuş. Yemeklerin çok güzel olmuş. Çıkardığı ürünü övüyoruz. Dördüncü de genel. Aferin. Tamam. Evet.
Eylem anında çok güzel resim yapmışsın yerine e, hani çok güzel renkler kullanmışsın burada demek daha mı doğru olur? Yani biz nasıl övgü yapacağımızı
Yine çözüm. Ee, çok güzel renkler kullanmışsın. Çok güzel resimden daha iyidir. Çünkü küçük bir spesifik bir şey vardır. Ama onun içinde de yargı vardır. Peki çocukları yargılamayacak mıyız? Ürünü yargılamayacak mıyız? Yargılayacağımız durumlar var. Ona sonra geleceğim. İlk önce bir şeyi oturtalım kuramsal olarak. Dört tane anladık. Bir de övgü ben kitapta üçe ayırdım. Literatürde ikiye ayrılıyor. Abartılı övgü, normal övgü. Çünkü ben kendi araştırmamda şunu buldum. Tam ortası da var. Ortası şu. Resim mükemmel olmuş. Buna ben aşırı abartılı övgü dedim. Resim güzel olmuş. Tamam mı? Resim iyi. Tamam mı? Abartının da derecesi var. Tamam. Şimdi bunları bilmek niye önemli? Çocuğunuza sen çok iyi bir ressamsın ya da sen çok iyi bir sporcusun derseniz mi zarar daha kötü olur? Sen çok iyi basketbol oynuyorsun deseniz mi sonra zarar daha kötü olur sizce? Kişiliğini mi etiketlersek bu daha çok zarar ya da risk çıkartır? Yoksa eylemini översek mi?
Bence kişilik hocam.
Kişilik. Tamam, başlayalım şimdi. Bir araştırmada, çocuklarla yapılan araştırmada çocuklar yardım ediyor. Tamam, dört ve beş yaşında çocuklar. Araştırmacı bir şey yaparken çocukların yardım etmesi, kalemini düşürüyor falan. Bir gruba diyor ki, tabii bu İngilizce olduğu için Türkçesi tam karşılığı yok ama siz diyor çok yardımseversiniz. Yardımsever kişilik değil mi? Evet. Bu gruba geliyor, diyor ki siz çok güzel yardım ettiniz. Süreç, doğru mu? Sonra araştırma bitiyor, ikinci kısmına geçiliyor. Başka bir araştırmacı kalemini düşürüyor. Bakalım hangi çocuklar daha çok yardım edecek? Sizce hangi çocuklar daha çok yardım eder? Kişiliğini övdüğümüz mü, eylemini övdüğümüz mü?
Kişiliğini. Evet. Kişiliğini övdüğünü, övdükleri çocuklar daha çok yardım ediyor. Neden? Bütün kimliği, kimliği etiketlendi. Yardımsever kimliğini üzerine aldı. Şimdi onu yerine getirmesi lazım. Tamam mı? İkinci araştırmaya geçiyorum. Yine havuç yedirtiyorlar. Çocuklara diyorlar ki siz bir havuç canavarısınız. Yani olumlu anlamda. Havucu çok seviyorsunuz. Siz havuç canavarı olmalısınız çocuklar diyor. Kimliği. Siz havuç yemeyi çok seviyorsunuz diyor. Tamam mı? Hangi çocuklar daha sonra daha çok havuç yiyor? Havuç canavarı. Kimliği. Tamam mı? Siz mükemmel ressamsınız. Bu gruba diyor ki siz çok iyi çizmişsiniz. Onlar daha çok yapıyor. Yetişkinlerle var, yapılan araştırmalar var. Bir gruba diyorlar ki seçimde oy kullanmayı düşünüyor musunuz? Oy kullanmak, eylem. Bu seçimde siz de bir seçmen olacak mısınız diyorum. Seçmen kişiliği etiketliyorum. Hangisi daha çok oy kullanıyor? Bu, bu grup daha çok oy kullanıyor. Yine kitapta bir sürü araştırma var bu şekilde. Bir sınıfa diyorlar ki sizden temiz sınıf diye bahsediyorlar etiketleme. Bu gruba da eğitim veriyorlar. Eğitim vermiş olmalarına rağmen bu grup daha çok temiz oluyor. O zaman diyebilirsiniz ki süper. Çocukları etiketleyelim. Sen çalışkansın, sen yardımseversin, sen onlara davranış kazandıralım diyebilirsiniz. Doğru mu? Yanlış. Alalım mikrofonu.
Yani bu sefer de bir yük olmaz mı? Devamlı bir beklenti, o bir kimliğe inşa oluyor. Her şeyi o zaman veririz. Yani olumlu, olumsuz, sen şöylesin.
Evet, evet, evet. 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 Kitapta onu yazdım zaten en başta. Sakın dedim kitabı yarıda bırakmayın. Çünkü yarıda bırakırsanız yanlış bilgilerle gidersiniz. Çünkü bunu bunu ilk bunları okuyan anne baba der ki wow, süper bir yöntem buldum. Araştırmalar gösteriyormuş ki çocukları etiketleyin. Güzelsin, yakışıklısın. Sonra başka grup araştırmacılar çıkıyor. Diyor ki haklısınız. Çocukların kimliğini, yetişkinlerin kimliğini etiketlersiniz. O kimlikle tutarlı davranırlar ve o davranışı gösterirler. Haklısınız. Aynı soruyu soruyorlar ama peki başarısız olursa ne olacak? Başarısız olursa, bu grup başarısız olursa eylemi yapamamış olacak. Bu grup başarısız olursa ne olacak? Bütün kimliği başarısız, büyük çöküntü. Peki bunu nasıl ispatlıyorlar? Başka araştırmacılar çıkıyor. Yardımseversin deneyini tekrarlıyor. Ama bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz? Kalemini düşürüyor. Şuraya bir set koyuyor. Çocuk yardım edemiyor. Yani başarısız kılıyor çocuğu. Tamam mı? Sonra soruyor. Bir, yardım etmeyi sevdin mi? Sevmedim. En önemli soru da şu. Yarın parkta bir kişi yardıma ihtiyaç duyarsa yardım eder misin? Bu grup mesela beşte dört ise bu grup beşte iki diyor. Yardım etmekten çocuk soğuyor. Neden? Çünkü bir daha yardım eder, edemezse bir daha çökecek. Bir daha yardım edemezse Bir daha çökecek. Ve sürekli kaygıyla yaşıyor. Sonra yine başka şekilde biraz önceki dediğim deneyi yapıyorlar. İyi bir ressamsın, iyi çizmişsin. Sonra diyorlar ki ya otobüsün tekerleklerini unutmuşsunuz. Kedinin kulağını unutmuşsunuz. Sonra soruyorlar, resim yapmayı sevdin mi? Sevmedim. Bunları eve götürmek ister misin? İstemem. Ne oluyor? Çocukların kimliklerini etiketlediğimiz an çocuğun o davranışı yapma ihtimali artıyor. Ama başarısız olursa da bütün kimliği başarısız olduğu için çocuk utanç hissediyor. Üzüntü davranışla ilgili bir şeydir. Utanç kimlikle ilgili bir şeydir. Kitapta bunu detaylı anlattım zaten. Maçı kaybettiniz. Kaybettiğiniz için üzülür müsünüz? Üzülürsünüz. Peki kimler utanç hisseder maçı kaybettiği için? Kimler utanç hissetmez? Herkes üzülür, bunda bir sıkıntı yok. Kimler utanç hisseder, kimler utanç hissetmez?
Başarıyı kendine kimlik edinmiş çocuklar olabilir mi?
Evet, o. Başarıyı kimlik olarak üzerine almışlar. Başarılı olmazsam sevilmem, başarısız olunca rezil olacağım diyen çocuklar utanç hisseder. Bu utancı sağlayan kişi odaklı övgü veya etiketlemedir. Tamam? O zaman ne yapacağız? Geleceğiz, acele etmeyelim. Buyurun.
Peki e, çocuklar kendiliğinden bu içsel olarak parkta mesela bir oyun grubunda ya da arkasından gelen çocuğa yardım ediyorsa burada nasıl bir müdahalede bulunmamız gerekiyor mu?
Çözüm istiyorum hocam, çözüm.
Biz <laughs>
Evet, çözüme geleceğiz. Biraz anlatalım, sonra sona doğru gelelim. Bunların hepsi, zaten bütün çözümler kitapta da var bu arada. Tamam, oradan zaten bakacaksınız. Başka, başka soru varsa soru alayım.
Hocam az önce başarılı, başarıyla ilgili verdiğiniz örneğe aklıma gelen bir başka örnekle cevap vermek istedim. Bir sporcu var, ünlü bir sporcu, ismini vermek burada mümkün oluyor mu bilmiyorum ama e, bir otomobil sporu yarışçısı, çok bilinen birisi.
Hı.
Bir röportajında şunu demişti: İkinci olmak yenilmektir.
Ha, işte.
Çok ağır bir ifade.
Evet, ikinci olmak, hayatı nasıldır? Her yarışma kaygılıdır onun için.
Hocam, e, övgü bir süre sonra alışkanlığa dönerse ne yapmalıyız?
Nasıl bir alışkanlık?
Yani çocuk bunu devamlı e, övgü almayı beklerse o zaman ne yapmalıyız?
Tabii ki işte o onaylanma ihtiyacı oluyor. Ki yüzde elli yüzde ellidir. Ya asi olur ya olur dedik. Mesela bir örnek vereyim. Misafirler geliyor eve. Sonra yemek geliliyor. İşte anne içeride mutfağı topluyor. Çocuk geliyor diyor ki anne bana kızdın mı? Yok kızım kızmadım. O nereden çıktı? Ya aferin demedin, masayı topladım. Oy kızım aferin. Ne kadar yapmacık değil mi? Peki ben masayı toplasaydım bana ne derdi? Teşekkür ederim derdi.
Çocuğa demiyor. Çünkü neden? Övgü hiyerarşik bir yapı oluşturur. Biz kendimizden aşağıdakileri överiz statü olarak. O zaman bir anne baba çok övüyorsa bu ne demektir? Çocuğu oldukça aşağı görüyor demektir. Sonra araştırmacılar diyor ki zeki oğlum, akıllı kızım, yakışıklı oğlum, güzel kızım, bu da etiketlemedir. Acaba bunlar da iyi bir ressamsın, havuç seversin gibi, yardımseversin gibi etkiyi yaratır mı diyorlar. Bunu daha önce çok anlattım ama yine kısaca anlatayım. Ee, çocuklara sorular veriyorlar on tane. Çocuklar yapıyor. Diyor ki on bir ile on üç arası çocuklar, aferin çok zekisiniz diyorum. Tamam. Bu gruba da aferin çok çalışmışsınız diyorum. Emeğe, emeğe övüyorum. Burada da e, zekayı övüyorum. Zeka neydi? Kişilik odaklı övgü, kişi odaklı övgüydü. Zekisin, yeteneklisin, iyisin. Bunlar hep kişi odaklı. Resimde çok iyisin gibi. Neyse. Çocuklar yapıyor. Başarıyı zeki olmaya bağlıyorlar. Burada neye bağlıyorlar? Emeğe, çalışmaya bağlı. Sonra çocuklar on tane zor soru var, denemek ister misiniz diyorum. Hangi gruptan daha çok deneyen çıkar? Buradan yüzde sekiz, buradan yüzde altmış sekiz çıkıyor. Neden? Zeki diye etiketledim. Sorular da zor dedim. Sorular zor demek ne demek? Yani siz zaten başarısız olacaksınız ha. Ona göre karar verin. Başarısızlıkta onlar çöküntü yaşayacağı için, bildiği için ve zeki etiketini sürdürmek için ne yapıyorlar? Kolay işleri seçiyorlar. Bu arada e, onu söylemeyi unuttum. O dört yaşında yapılan çocuklarda da sonra iki iş daha veriyorlar. Ayakkabıyı bağlamak ve topları toplamak gibi. Çok fazla top var. Yani topları toplamak zor iş. Tamam, çocuk bakıyor o kadar top var. Bir de böyle şey yapacak. Ee, kolay işleri seçiyor çocuklar. Aynı şekilde zeki diye etiketlenen çocuklar kolay işleri seçiyor. Neden? Zeki etiketini sürdürmek için. Aynı şey yeteneklisin için geçerli mi? Geçerli. Zaten günümüzde çocukların çoğu sırf bu yeteneklisin etiketinden dolayı sporu bırakıyor. Eğer çocuğunuz sporu bırak, bırakıyorsa, gitmek istemiyorsa bunun çok sebebi var. İkinci büyük sebebi e, antrenörüyle ilişkisi. Ama en büyük sebebi yetersizlik korkusu. Özellikle bir şey deneyip bırakıyorsa, deneyip bırakıyorsa o çocuk ya çok eleştirilmiştir ya da çok övülmüştür.
Olumlu et, e, olumlu yanda etiketleme çocuklara ne gibi bir zarar dokunabilir ki? Mesela güzel kızım.
Ha. Ne, ne gibi bir zarar dokunabilir ki?
Hı hı.
Yani dokunmaz.
Ya mesela e, insanlar içinde ben güzelim diyor.
Anladım. Evet.
Annem öyle söylüyor. Yani övmemek de kötü bir şey. Övmek de sizin dediğiniz gibi e, zararlı.
Evet. Ö övmemek yerine onaylamak. Ondan sonra konuşacağız.
Güzel demenin ne sakıncası olabilir ki? Yani insan iyi hisseder, değil mi?
Yani insanlar içinde yok hayır yani insanlar içerisinde insanlar içerisinde güzel olduğunu hissetmek, aile içerisinde de öyle söylenilmesi.
Sizi öyle mi etiketlediler? Ha, annem öyle diyor dediniz ya. Tamam. Tamam. Evet, anladım. Yanıt vermek isteyen var mı? Evet.
Yani, bence bu da aynı şey gibi geliyor bana. Çünkü onu da sürdürmek istiyor bu sefer. Yani evet, atıyorum makyajlı hâline çok güzelsin denildiğinde o kadın, işte, kolay kolay makyajsız mesela çıkmaz yani bir yere.
Güzelliğini sürdürmek istiyor. Hmm. Sivilce çıkarsa ne yapar?
O travma bence.
Tamam.
Ama hocam şöyle bir şey var. Ee, tam etiketlemeden bahsediyoruz ya. Güzel kızım diyoruz çocuklara misal. Ee, özgüvenli yetiştiriyoruz. Özgüvenli yetiştirdiğimiz için de e, her şeyi yapabilecek potansiyelde insanlar yetiştiriyoruz aslında.
Hayır, tam tersi. Tam tersi. Bir kıza güzel kızım çok dersek, erkeğe de yakışıklı erkeğim, <laughs> erkeğim demiyoruz değil mi? Güzel kız, yakışıklı erkeğim denmiyor değil mi? Yakışıklı oğlum dersek, tamam mı? Şimdi bu kız daha soyut düşünce gelişmedi ya, annem babam diyor benim güzelliğimi çok seviyor diyor. Tamam mı? Benim kabul alanım benim güzelliğim diyor. O zaman ne yapıyor? Hep güzelliğe yatırım yapıyor. Tamam? Yeteneklerine yatırım yapmıyor. Becerilerine yatırım yapmıyor. Değerlerine yatırım yapmıyor. Çünkü onların bir kabul alanı olduğunu düşünmüyor. Sonra güzelliğiyle kabul gördüğünü düşündüğü için güzelliği giderse kaygılanacağını düşünüyor. Kimliğini güzellik üzerine inşa ettiyse. Ha, bir kıza güzel kızım diyebilirsiniz ama onun e, kimliğini güzellik üzerine inşa etmeme ihtimali var mı? Var. Ama genelde ihtimali arttırıyor bu etiketlemeler. Tamam mı? Sonra bir ortama giriyor. Şöyle bakıyor, acaba en güzel ben miyim değil miyim? En güzel kendiyse sıkıntı yok. Değilse modu düşüyor. İsminiz?
Dilara.
Dilara, ne oldu? Bir şey mi oldu sana? Yok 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 iyiyim. Ya biraz yüzün düştü. Yok vallahi iyiyim. O kafa gidiyor. Ha. Kız güzeldir. Oğlan yakışıklıdır. Çocuk zekidir. Ama kimliğini bunlar üzerine kurmuyorsa sıkıntı yok. Yani güzel, yani Allah vergisi ne yapsın? Yani güzel mi olmasın ya da zeki mi olmasın? Kimliğimizi bunların üzerine inşa etmeyeceğiz. Çünkü bunlar bizim çok kontrolümüzün altında değil.
Anlaşıldı mı burası? Ha, siz bir şey diyeceksiniz.
Ee, hocam şöyle güzel kızım e, dedim ama mesela şöyle güzel kızım, başarılı. Yani yaptığı şeyleri övmesi işte ba- yani şu an mesela karşımda bir çocuk var.
Başarılı da kişi odaklı.
Ee, evet çalışıyor, okuyor. Ee, okulunda başarılı, güzel. Övüyorsun ve özgüvenli yetiştiriyorsun.
Övmek özgüveni arttırır mı?
Bence arttırır.
Övgü yeterlilik hissi veriyorsa özgüveni arttırır. Yeterlilik hissi vermiyorsa özgüveni arttırmaz. Peki, tamam. Peki övgünün yeterlilik hissi verme ihtimali nedir? Her övgüde insanlar yeterlilik hissini alır mı? Her övgüde insanlar yeterlilik hissini almıyor. O zaman yeterlilik hissi, yeterlilik bir inanç aslında. Yeterlilik inancı veren garanti metotlar var. Yüzde yüz. Bunu kullansak daha iyi değil mi? Ha, översiniz bir insanı, yeterli hissedebilir, sıkıntı yok. Ama hissetmeyebilir de. Yüzde yüz garantili başka yöntemler var. Onlardan konuşacağız. Özgüveni düşürme ihtimali yüksek övgünün. Evet. Başka soru var mı?
Ben sormak istiyorum.
Tabii.
Özgür Hocam, ben çevremde dikkat ediyorum mesela bazı ailelerin çocukları okul hayatında o kadar başarılı ki aileler takdir etmiyorlar çocuklarını, hiçbir şekilde övgü yapmıyorlar. Eee, bu çocukları peki ne yapmak gerekiyor? Nasıl destekleyebiliriz? O kadar sıradanlaştırıyorlar ki öğrencilerinin okul başarılarını.
Evet. Onlar da sıkıntılı. Övmedikleri için değil. Çocuk övgüyü ilgi olarak algılıyor. Aslında onlar övmeyerek ilgiyi de vermemiş oluyor. Bundan dolayı sıkıntılı oluyor. Ben bunları yapan anne babalarla konuştuğumda arkadaşlarım da var. Ayakları üzerinde duran bağımsız çocuk yetiştirme adına yapıyorlar bunu. Ama bedeli ne? İlişkilerindeki yakınlık gidiyor. Çocukları bağımsız, kendi ayaklarının üzerinde durabilsin diye onlara karışmıyorlar, mesafe koyuyorlar ama bu sefer de çocuk, çocuğun içinde yalnızlık oluşuyor. O da sıkıntılı.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, şimdi e, başarıyı görmezden gelen aileler övmüyor ya çocuklarını. Onlar da bir özgüvensiz yetiştiriliyor.
Evet.
Ee, özgüvensiz yet- yani siz şey diyorsunuz, övmeyin ama övmezlerse özgüvensiz yetişiyorlar. Yani özgüvensiz de bir insan e, hiçbir yerde ön planda ön planda çıkamaz yani.
Özgüveni geliştiren mekanizma çocukla kurulan birinci şey yakın ilişkidir. İkincisi yeterlilik hissidir. Üçüncüsü de özerkliktir. Anne baba bunu veriyor mu vermiyor mu ona bakmak lazım.